Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebeklerimiz için ister kahvaltılarda ister ara öğün olarak tercih edebileceğiniz patates köftesi yapıyoruz. 8 ay ve üzeri bebeklerimiz için uygundur. Evet, patates köftesi için malzemelerimiz: bir orta boy patatesi suda ya da buharda haşlıyoruz ve çatalla eziyoruz. Biraz maydanoz ve dereotu, bir yumurta, 1 yaş altı bebeklerimiz için sadece yumurtanın sarısını kullanıyoruz. 1 adet dövülmüş ceviz, 1 tatlı kaşığı tam buğday unu, 1 yemek kaşığı da tuzsuz peynir. 8 ay ve üzeri bebeklerimiz için uygun bir tariftir. Cevizi eklemezseniz, evet, öncelikle yumurtamı kabıma aldım ve çırpıyorum. Benim oğlum 1 yaş üstü olduğu için ben yumurtanın tamamını kullandım. Bebeğiniz 1 yaş altıysa sadece yumurtanın sarısını kullanıyorsunuz. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. Maydanoz ve dereotu, ceviz, tuzsuz peynir, onu da şöyle ezeyim. Un, tam buğday unu yerine yulaf unu da ekleyebilirsiniz. Ve haşlanmış patatesi de ekledim. Şimdi şöyle iyice karıştırıyorum. 1 yaş üstüne isterseniz çok az tuz da ekleyebilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif. İsterseniz kahvaltılarda, isterseniz ara öğünlerde bebeklerinize, çocuklarınıza afiyetle yedirebilirsiniz. Peynir sevmeyen çocuklarınız için de güzel bir tarif. Çünkü içinde yerken peynir tadı hiç olmuyor. O nedenle çocuklarınız peynir yemek istemiyorsa bu şekilde tariflerle de onlara peynir yedirebilirsiniz. Evet, bakın böyle yoğun bir kıvamı oluyor. Evet, karışımımız hazır. Şimdi tavamı ısıtıp patates köftemi pişirmeye başlıyorum. Evet, tavamı ısıttım. 1 çay kaşığı kadar zeytinyağı damlattım. Ve şöyle tavamın her yerini gezdiriyorum. Şimdi birer yemek kaşığı karışımından alıp patates köftelerimi pişirmeye başlıyorum. Şöyle.
Evet, çok lezzetli ve doyurucu bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi özellikle peynir sevmeyen çocuklarınız için yapabilirsiniz. Patates köftelerimiz hazır. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu arada kanalıma abone olarak kanalımdaki birçok bebek ve çocuk yemeği tariflerinden haberdar olabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.